Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Hemen alt zeminden başlıyorum. Aralarda yine tığ battıları olacak. 3 adet zincir çekiyorum. 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına sabitledim. 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına sabitledim. Ben aralara, her araya 5 adet tığ battısı koydum arkadaşlar. Şimdi hemen arada pıtırcık var. Ondan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısı üstüne bir kere doladım. Yandaki tığ battısına 2 2 bir trabzan oluşturdum. Minik bir yuva oluşturdum kendime. Şimdi burada 10 adet zincir çekiyorum. 10 adet zincir çektim. Oluşturduğum minik trabzanımın arasına 10 zincirimi sabitledim. 6 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. Bu filizin tepesine 6 zincirimi sabitledim sık iğnesiyle. 6, 7, 8. 8 adet zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Şimdi burada tepeye, burada sık iğnesi var. Bu tepedeki sık iğnesinin başına 8 zincirimi sabitledim. Bu ilk pıtırcık. Tekrardan 8 adet zincir çekiyorum. 8 adet zincir çektim. Yine aynı sık iğnenin içine 8 zincirimi sabitledim. Bu da ikinci pıtırcık. 9 adet zincir çekip yuvanın dibine 9 çok oldu. 8 adet zincir çekip en alttaki yuvaya sabitleyip ilk pıtırcığımı yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen 3 zincir çekip yandaki tığ battısına sabitledim. 5 tane tığ battısı arası vereceğim. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına sabitledim. Üçüncü oldu. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına sabitledim. 3 adet zincir çekip son kez yandaki tığ battısına sabitledim. Şimdi bu işlemi tekrarlayacağım. Bir zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Yandaki yuvaya girdim tığ battısına. 2 2 çıktım. Yine minik yuvamı oluşturdum. 10 adet zincir çekiyorum.
10 adet zincir çektim. Oluşturduğum minik yuvaya sık iğnesiyle sabitledim. 6 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. Bu oluşturduğum zincirin içine, tepesine 6 zincirimi sık iğnesiyle sabitledim. 11 adet zincir çekiyorum. Hayır, 8 adet zincir çekiyorum. 8 adet zincir çektim. Bugünlerde arka arkaya siparişimde hep iğneden tığa tasarımlar var. O yüzden bu zincir sayılarını <laughs> çok karıştırıyorum arkadaşlar. Normal yaparken de karıştırıyorum. Sadece videoda değil. Tekrardan 8 zincir çekip bu sık iğnesinin oluşturduğum bu şeyin sık iğnesi vardı tepede. 8 zinciri oraya sabitledim. Yine 8 adet zincir çekiyorum. 8 adet zincir çektim. Yine tepedeki sık iğnesine, yani aynı yere 2 tane 8 zincir çekip sabitledim. Yine 8 adet zincir çekiyorum. Yuvamın dibine inip bu işlemi sonlandırıyorum. Bu da aradaki ikinci pıtırcığım. 2 tane bundan yapıyoruz. Motifin altını yapmadan önce. Yine 3 zincir çekip tığ battısı yapacağım 5 adet. Yandaki tığ battısına sabitledim. 3 zincir yandaki tığ battısına sabitledim. 3 adet zincir yandaki tığ battısına sabitledim. 3 adet zincir yandaki tığ battısına sabitledim. Son kez 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına sabitledim. Buradaki aralarda 5 tane yapmıştık arkadaşlar. Burada da 5 tane kalabilmesi için 8 tane aslında sık iğnesi yapmam lazım. 8 tane tığ battısı arası vermem lazım. Şimdi bu 6. oldu. 3 zincir yandaki tığ battısına sabitledim. Son kez 3 zincir yandaki tığ battısına sabitledim. 3, 6, 7 ve 8. Bu pıtırcıklardan sonra 8 tane tığ battısı yaptım. Hemen 10 adet zincir çekiyorum. 10 adet zincir çektim. Oyamı döndürdüm. 1, 2. 2 tane tığ battısı bıraktım. Üçüncünün tepesine sık iğnesiyle bu 10 zincirimi sabitledim ve yuvamı oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Oyamı döndürüp yuvamın içine sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 adet zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Trabzanlar oluşturacağım. 2 ve 2 çıktım. 2 kere doluyorum bu sefer. Girdim. 2, 2 ve 2 çıktım. Bu sefer 3 kere doluyorum.
Girdim yuvaya. 2 2 2 ve 2 çıktım. Son kez bir trabzan daha, 4 kere doluyorum. Her seferinde bir defa fazla doluyoruz tığa. Girdim yuvaya. 2 2 2 2 ve 2 çıktım. Trabzanlarımı oluşturdum. Hemen 10 adet zincir çekip 10 adet zincir çektim. Yuvamın içine sabitledim 10 zincirimi. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada 11 adet zincir çekiyorum. 11 adet zincir çektim trabzanlardan sonra. Yuvaya girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. 6 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. Bu oluşturduğum pıtırcığın tepesine 6 zincirimi sabitliyorum. Hemen 9 adet zincir çekip 8 ve 9. Oyamı döndürdüm. Yine bu tepede bir sık iğnesi var. Zincirin içine değil de sık iğnenin içine bu 9 zincirimi sabitledim. Yine 9 adet zincir çekip zincirleri sıkı sıkı çekin arkadaşlar. 9 adet zincir çekip 9 çok oldu arkadaşlar. 8 yapın. 8 adet zincir çekip yuvama indim. Böyle bir dal oluştu arkadaşlar. Şimdi yine hemen trabzanlar yapacağım. 2 zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Girdim yuvama. 2 ve 2 çıktım. 2 kere doladım. Girdim yuvama. 2, 2 ve 2 çıktım. 3 kere doluyorum. Yuvama giriyorum. 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Son kez 4 kere doluyorum. Girdim yuvama. 2, 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Burada da trabzanlarım oluştu arkadaşlar. Şimdi hemen 10 adet zincir çekiyorum. Son kez yuvama girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. Burada da trabzanlarım oluştu arkadaşlar. Bu motifin altı. Gülümüzü oluşturacağız bunun üstüne. Hemen 3 adet zincir çekiyorum. Dediğim gibi aralarda 5'er tane tığ battısı yaptım her araya. Bu pıtırcıklar da dahil.
3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. 3 adet zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. Oyanın dibi bu şekilde. Oyanın düz yüzünden. Burada 9 zincir var diye o bizim şimdi yuvamız. Bunun kenarından, düz yüzünün kenarından 9 zincirin içine tığınızla girin arkadaşlar. Sık iğnesiyle girdim. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane filiz yapacağım. 9 adet zincir çektim. Sık iğnesiyle yuvama girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. 5 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. Bu oluşturduğum 9 zincirin tepesine sabitledim. 11 adet zincir çekip döndürüyorum düz yüzünü. Hemen yuvamın dibine sabitleyip birinci filizimi oluşturuyorum. Yaptıkça da sıkılayım. Yine 9 adet zincir çekiyorum. Bu işlemi tam 5 kez yapacağım. 9 adet zincir çektim. 5 zincir çekip oyamı döndürdüm. Oluşturduğum 9 zincirin tepesine sabitledim. 11 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. Yuvamın dibine sabitleyip ikinci filizimi de oluşturmuş oldum. Tekrardan 9 adet zincir çektim. Yuvama 9 zincirimi sabitledim. 5 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. Bu 9 zincirin tepesine sabitledim sık iğnesiyle. 11 adet zincir çekip oyamı döndürdüm. Yuvamın dibine sık iğnesiyle sabitledim. Bu da üçüncü. Tekrardan 9 adet zincir çektim. Yuvama 9 zincirimi sabitledim. 5 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. Bu 9 zincirin tepesine sabitledim. 11 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. Düz yüzüne döndüm. 11 zincirimi yuvaya sabitledim. 4 tane filizim oldu. Son filizimi de yapıyorum. 9 adet zincir çektim. 9 zincirimi yuvama sabitledim. 5 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürüp bu 9 zincirin tepesine sabitledim. Ve 11 adet zincir çekiyorum.
Oyamı döndürdüm. Yuvamın dibine 11 zincirimi sabitledim. 5 tane filizim oluşmuş oldu arkadaşlar. Hemen bir zincir çekip oyamı koparıyorum. Aslında bana kalsa bu böyle başlı başına, bu da bir model aslında arkadaşlar. Böyle de deneyebilirsiniz. Şu şekilde bile başlı başına bir model. Hemen ben son ve üçüncü kısmını da geçmek istiyorum hızlıca. Bu modelin şeyi farklıydı. Bu modelde aslında ben iki renk kullanacağım için ve yazmanın içinde beyaz olmadığı için şey yaptım. Birinin üstünü sarı, birinin üstünü yeşil yaptım. Ama bu model normalde şöyle de olabilir, böyle de yapabilirsiniz. Burası ana rengi ya. Burası ana rengi. Burası yazmanın içindeki renk ve en üst kısmındaki bütün çiçeklerin en üst kısmını da zincirleri de beyaz renkle de yapabilirsiniz. Aslında modelin aslı öyleydi. Eğer isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Hemen dediğim gibi oyanın son kısmına geçmek istiyorum. Yeşil ipimi sabitledim. Yine oyamın düz yüzünü aldım arkadaşlar. Burada düz yüzünde hemen en baştan dipten bu filizlerin dip yuvaya giriş yaptım. Burada 20 adet zincir çekiyorum. Sıkı sıkı zincirlerinizi sıkı çekin. Tığ oyasının güzel olmasının tek sebebi söyleyeceğim şimdi, bekleyin. <laughs> 20 adet zincir çektim. Tığ oyasının güzel olmasının tek sebebi sıkı, elinizin sıkı olması arkadaşlar. Şimdi 20 adet zincir çektim. Bu filiz vardı ya. Bu filizi ortaya alıp bu dibe 20 zincirimi sık iğnesiyle sabitledim. Şu şekilde. Bir çerçeveye aldım filizi açıkçası. Herhalde öyle anlatmak gerekir. Tekrardan 20 adet zincir çekiyorum. 20 adet zincir çektim. Yine bu filizimi araya alıp çerçeve içine alıp bu ortadan yuvaya giriş yaptım. İkinci filizimi de çerçeveye almış oldum arkadaşlar. Yine 20 adet zincir çekiyorum.
20 adet zincirimi çektim. Üçüncü filizimi de aldım ortaya, çerçeve arasına. Hemen yuvaya girdim. Üçüncü filizimi de çerçeveye almış oldum arkadaşlar. Yine bu işlem üstü bitene kadar böyle. 20 adet zincir. Filizimi araya aldım. Bu yuvanın dibine sık iğnesiyle 20 zincirimi sabitledim. Ve son kez 20 adet zincir çekip 20 adet zincir çektim. Sonuncu filizimi de çerçeveleyip işlemi sonlandırıyorum arkadaşlar. 5. filizimi de çerçeveye aldım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Oyamı kopardım. Bu şekilde arkadaşlar size hemen akşam ütüleyip hazırlayıp yaktığım tarafını göstermek istiyorum aslında yakından. Oyanın yakılmış, bitmiş, ütülenmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi çok model anlatabilmek için hemen yaptığım 3-4 tane gülü ütüledim. Daha iyi ütü yapılabilir. Hemen size bu modeli yakından da göstermek istiyorum. Sadece yazmanın içindeki renkleri kullanıp, dediğim gibi sadece yazmanın içindeki renkleri kullanıp benim yöntemimi değil de şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi modelin aslında üst çerçeve kısmı var ya, çerçeve kısmında bütün motiflerin üstünü beyazla çerçevelemişlerdi. Ben bu şekilde yaptım akşam. Böyle daha iyi oldu bana göre. Bir de yazmanın içinde beyaz da çok yoktu açıkçası.
İnşallah sizi sıkmadan anlatabilmişimdir arkadaşlar. Modelimin anlatımı bu şekildeydi. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden çıkarmak isteyenlere, çıkaracak olanlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.